Ah.
Tamam. Rüya mı gördün? Buradayım ben. Buradayım ben.
Ne oldu ya, bayılmışım.
Ne bakayım sen? Gel. Bir şey yedin mi sen bugün? Ama bir şey yemek ister misin?
Midem çok bulanıyor. Bir şey yersen kusarım.
Ama ilaç içmemiz lazım biliyorsun. Hadi ben vereyim sana ilaçlarını, sen sonra uyumaya devam et. Gel. Al bakalım. Bak bakayım bana.
İyileşecek miyim doktor? Çok uykum var, uğraşma benimle.
Hilmi Bey.
Heh, Serhat. Melek nerede?
Melek biraz rahatsız, ilaç aldı uyuyor.
Neyi var?
Öyle önemli bir şey değil, midesiyle alakalı.
Serhat. Bak benden bir şey saklamıyorsun değil mi? Melek iyi mi?
Yok, isterseniz gelip görebilirsiniz. Tabii dönmediyseniz.
Hayır dönmedik. Kızımı sağ salim görünceye kadar da dönmeye niyetim yok.
Hilmi Bey, böyle bir konuda yalan söylemem biliyorsunuz. Doktorum ben, unuttunuz mu?
Doktor olduğunu unutan biz değiliz Serhat. Sensin.
Neyse, ben söylerim, sabah ararsınız.
Tamam.
İyi geceler.
Size de. Bir de utanmadan iyi geceler diyor.
Ne oldu, ne diyor?
Biraz rahatsızlanmış, dinleniyormuş.
Ah, yalan söylüyor. Kaç kez aradık çocuğu, açmadı telefonunu. Gidip kendi gözlerimizle görelim.
Hilmi Bey, akşam akşam hiç böyle bir maceraya girmeyin. Bence siz tehlikeye atarsınız Allah'ıma.
Doğru söylüyor Nergis. Otur. Önce bir sabah olsun. Ulaşamazsak gideriz.
Ya bu arada bir şey olursa?
Bak Nergis, kızımın kılına zarar gelsin, o konağı yakarım. Duydun mu? Biraz sakin.
Evlat insanın en büyük sınavı. Sabredin hele. Sabah ola hayır ola.
O kadar kolay olmuyor ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.